Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün size Minecraft'ta bir adet devasa hayvanat bahçesi işleteceğiz canlar. Önceki video başlar Yusuf.
Efendim.
Can, ben videoyu kaç like izliyoruz?
Video beş bin like istiyorum.
Aynen öyle canlar, lütfen bu videoyu şöyle güzelinden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü beş bin like üstünde bu tarzda daha sık gelecek. Lafı fazla atmayalım. Hadi videoya geçelim. Şimdi Zek'le konuşmamız lazımmış. Burası sizin yeni hayvanat bahçeniz, size nasıl işler yapılacağını anlatacağım. Lütfen beni takip edin. Gel bakalım. Açıldı. Aa, solda direkt ziyaretçi sayısı var.
Ay, araba var. Dıt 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 dıt.
Oğlum uçabiliyorsun.
Lan.
<laughs> Şimdi bunları temizlememiz lazımmış. Nasıl temizliyoruz peki? Elimizde Edit Tiles diye bir şey var bende. Tamam. Oo, sen şaka yapıyorsun. Çok iyi değil mi?
Oğlum şurayı da temizleyeyim.
Sen temizleyip sonraları temizle bombayla. Şimdi kumdan yol koymamız gerekiyormuş. Roads dört değil. Heh, şu. Tamam. Sonra bunu koyuyorum. Abi Yusuf, bu ne? Aşırı iyi değil mi bu arada?
Oğlum ne olayı?
Bayağı iyi bu arada. Şimdi dekorasyonlar için Birch Tree. Hemen şuradan dekorasyon, Foundation, Tree, Oak değil, Birch. Birch'ümüzü koymaya başlayalım. Bunu nereye koyacağız?
Bir şeyler koy diyor bak.
Şuraya ve şuraya. İş bölümü yaparız bu arada. Önce eğitimi bir bitirelim, ondan sonra aramızda iş bölümü yaparız. Medium Desert. Rotate tile'ı kullanacaksın diyor.
Bu ne nazi?
Road Decoration, Aquarium, Desert. Tamam. Çöl. Oo, oo.
Oğlum ne kadar çok şey çıkıyor.
Bunu döndürmem lazım bu arada. Medium olması lazım. Aynen. Bunu bir de döndüreceğim. Şuradan. Şurası. Aşırı iyi.
Oo.
Bayağı iyi. Şimdi ne yapacağız? Buraya iki tane deve. Şuradan Create menüye geçebiliyoruz. Animals. iki adet deve spawn edeceğiz. Bir adet de akrep spawn edeceğiz. Tamam. Şu anda bu bölgeyi yaptık. Lamayı beslememiz lazımmış.
Neyle besleyeceğiz?
Bakalım. Burada. Basıyorsun, ne yediği yazıyor.
Bas bakayım.
Buğday yiyormuş deve. O zaman buraya buğday yazıyorum. Gel bakayım. Bir sen ye. Bir de sen ye. Ve yavru deve geliyor mu? Geldi.
Geldi geldi. Tipe bak.
<laughs> Çok tatlı oğlum, minnacık.
Akrep var burada.
Evet, akrep var bir de, onu koyduk az önce. Şimdi diyor ki üç adet daha pick tool'dan şey seçeceksin. Ha dur.
Ne diyor bu?
Şunu seçiyorsun baktığın şeye. Hani pick tool ona yarıyor. Sonra bunu tekrar koyabiliyorsun. Yalnız alan çok büyük değil mi?
Alan biraz büyük, evet.
Şimdi buraya dükkan açabilecekmişiz. Ne açabiliyoruz? Restoran. Viking temasında dondurmacı.
Allah Allah.
Bunu koyabilir miyiz?
Aç bakayım.
Şöyle koyalım.
Bir Maraş dondurmacısı.
Bunu çevirmem lazımmış. Bunun girişi nerede?
Aa, burası burası bak, giriş burası şu an.
Heh.
Merhabalar. Lan çalışan yok.
Gelir, ekleriz. Ekleriz. Bu arada balonları böyle koyabiliyoruz. Çok güzel.
Kendi kendime artık dondurma yaparım.
Şimdi tekrar bizim elemanın yanına gidiyoruz. Geldik. Şu anda bilmen gereken her şeyi biliyorsun. Şimdi artık kendini yönetmeye başlayabilirsin. Daha büyük bir hayvanat bahçesi daha fazla ziyaretçi demek. İyi eğlenceler. Eğitimi tamamladık. Şimdi amacımız yirmi beş ziyaretçiye ulaşmak. Şu andan itibariyle sıfır ziyaretçimiz var. Aa, alanı sıfırladı.
Tabii oğlum, adam eğitim yaptı o kadar.
Şimdi o zaman ne yapalım biliyor musun? Şuradan hayvanat bahçesini ufak ufak yapmaya başlayalım. Enclosures diyorum. Şimdi burada ilk yerimiz var. Bunu bir döndürelim. Girişi şuraya baksın aynen.
Dö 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 dö.
Şuraya koydum. İlk hayvanat bahçesi için yerimiz burası.
Yalnız ne yanlanıyor bir araçla ha?
Şimdi burada ne canlı? Buraya ne koyabiliriz? Ne koyalım buraya? Çita, fil, kaplan, bayağı bir şey var. Koala. Zürafa. Buraya zürafa yakışır bence.
Zürafa yani koy deneyelim.
İki zürafa koydum.
Ay.
Otter ne bilmiyorum.
Hep,
Koymayacağım o yüzden.
hep iki tane olsun.
İki tane yeter ya. iki tane yeter. Şimdi burada bir yol yapalım. Şuradan roads dedim. Hangisini kullanalım? Çimen, çakıl, kum. Toprak.
Ee, çakıl.
Çakıldan mı yol? Seçtim.
Nasıl olacak bakalım.
Şimdi şöyle merkez büyük bir yol olsun. Şöyle büyük olsun. Tam gezi alanı olsun. Aa, bunlar ne? Bunlar ziyaretçi.
Bunlar ca- Bunlar bence ziyaretçi, evet.
İlk ziyaretçimiz geldi. Bir tane de velet geldi. Bu ne?
Bak üç tane ziyaretçimiz olmuş hocam.
dört oldu. Artıyor bu arada. Çok güzel.
Oho güzel.
O zaman ne yapıyoruz? Tekrar yapılarımıza devam ediyoruz. Şimdi hemen bunun karşısına bir restoran açabiliriz gibime geliyor benim. Ne restoran olsun? Teması mistik. Bu ne? Bir restoran açarız buraya bu arada. Tam karşıya açtım.
Aç bakayım.
Nasıl gözüküyor?
Oo merhabalar merhabalar efendim.
Burası bayağı büyük bu arada.
Bu harbiden.
Güzel. Girişimizi yaptık. Burada yollarımız var. Hatta şu yol buraya da ekleyebiliyor muyum bir bakacağım. Buraya yol ekleyemiyorum. Aynen, tamam. Şimdi şu ortadan devam ediyorum Yusuf Emir. Hayvanat bahçesi yeni hayvanlar eklememiz lazım. Buildings. Neredeydi o ya? Enclosures'ıydı galiba. Tema orman. Heh. Ne ekleyelim? Karlı biyom, çöl var, mesa var, savana var.
Bayağı bir şey var.
Ee, savana.
Savana'dan girelim o zaman. Hop, Savana'yı seçtim. Şimdi buranın girişi nerede gözüküyor? Şöyle şöyle şöyle. Buraya koyuyorum. Tamam. Savanamız burası. Pick Tool'dan ben yine şu yolu seçeyim. Yolumuzu ekleyelim. Bakalım oldu gibi ya. Bak nasıl oldu. Bu arada çok güzel gözüküyorlar ha.
Harbiden güzel gözüküyorlar.
Savana'ya ne koyabilirim? Bence buraya bir aslan falan koyarız.
Aslan çok yakışır.
Aslan koydum. Aslan koydum. Ee, bir aslan daha koydum.
Aslana bak. <laughs>
Asıl aslan burada.
Aa.
Evet, asıl aslan burada. Yeleli. Bu güzel. Tamam, bunu da koyduk diyelim. Şimdi alanımızı başka ne yöne çekebiliriz? Sen Hüseyin istersen dekorasyon ekle haritaya. Sen dekorasyonla uğraş. Orada yol en sondan bir öncekine tıklıyorsun. Orada road decoration falan filan var. Sen onları yap istersen, ben de şeyleri yapayım. Bu binaları eklemeye başlayayım. Viking temasında ne ekleyebilirim? Ama bura çok ters kalıyor. İki tane restoran yan yana olsun istiyorum ben. Şöyle aynen. İki farklı restorantımız olsun. Şuradan hemen karşıda yol çekelim. Oo, bu nasıl Viking teması be? Bu normal halis bulis köy teması. Viking değil bu. Şimdi bu arada sen oraya bloklar da koyabilirsin. Yani bloklarla kendi dizayn da yapabilirsin böyle. Sadece şeye bağlı kalmana gerek yok. Aslanlarımız burada.
Şu an bir şey deniyorum.
Dene. Kaç ziyaretçimiz olmuş? on yedi ziyaretçimiz var şu an.
Güzel.
Şimdi başka neler ekleyebiliriz? Yolumuzu yaptık. Burada ilerliyoruz. Şuradan bir yol daha yapacağım ama bu sefer biraz farklı bir temada olması istiyorum yolun. Şöyle. Taştan. Şimdi şu böyle dönsün. Şuraya otopark yapabiliriz bu arada. Bir ara. Otopark tarzı bir şey. Arkaya dönsün, yol yapıyorum şu an. Buralar biraz daha böyle şey resmi. Burayı niye yapamıyorum? Burası çünkü kirliymiş. Tamam, düzelttik. Görevi başardık. yirmi ziyaret, yirmi beş ziyaretçimiz oldu. Ama hedefimiz, şu anki hedefimiz elli.
Aa, güzel. Hedefi elli.
Şu anki hedefimiz elli. Buradan yolları çektim. Şuradan biraz uzakta olsun, buraya vahşi hayvanlar koyayım. Riskli akvaryum olsa hatta, dur. Akvaryum temasını buraya. Ortalayabiliyor muyum? Ortalayabiliyorum galiba. Şöyle şu kirli, şurayı temizle. Oo oğlum bu ne? Akvaryumumuzu da koydum buraya. Tamamen bağımsız yaptım bu bölgeyi.
Oğlum burası bu çok iyi.
Çünkü çok büyük. Burayı bayağı bağımsız yapma kararı aldım. Burada kelebek var. Kelebeği alabiliyor muyum? Al aldım. Ben etrafa biraz kelebek ekleyeceğim. Tatlı olsun.
Şöyle spawnla şuralara. Umarım yok olmazlar ya.
İnşallah.
Uçuyorlar ama biraz canlı gözüksün.
Bak kelebekler melebekler ne olayı, otuz beş olduk.
Aynen. Bu arada ben bu yolu değiştireceğim ya. İlk başta güzel gözüküyordu da sonra bir hoşuma gitmedi. Aynen böyle daha iyi oldu yol.
Ya ben şuralara ağaç koyacaktım da onu halledemedim.
Ağaç koyamadım. O zaman bak ne yapacaksın biliyor musun? Dekorasyon tıklayacaksın. Orada temayı seçeceksin. Çöl teması. Aa, oyun alanıymış bu. Road decoration.
Ha, buralar oyun alanı mı küçükler?
Bunun için bunun için road decoration seçmeyeceğiz. Aynen aynen road decoration pardon. Burada ağaçlar var. Ağaçları seçiyorsun tekrardan. Atıyorum birch koyalım.
Koy bakayım.
Bunu hemen şu girişe koyacağım şöyle.
Aynen şöyle dört tane çok güzel oldu.
Böyle işte heh. Bu arada çok tatlı gözüküyor şu anda hayvanat bahçesi. Kaç müşterimiz olmuş bu arada, tekrar bakalım. otuz dokuz. Arttıracağız arttıracağız. Biraz kurcala menüyü, oradan anlarsın zaten. Ondan sonra ne yapalım? Gene yapı yapalım. Tuvalet. Tuvalet önemli bu arada ya.
Harbiden önemli oğlum. Kaç kişi olduk? elliye doğru gidiyoruz. otuz dokuz.
Tuvaleti şu arka tarafa koyuyorum bu arada.
Yalnız paralı olursa sevinirim. Hatta biraz fazla olsun.
Tuvalet burada olsun.
Herke-, öyle herkes yapamaz burada.
<laughs> Hatta bak ne yapacağım biliyor musun? Tema, ağaç. Hangi ağaçları kullansan spruce ağaçları kullanırsın bak şimdi. Genelde hep ormanın içine yaparlar ya böyle şeyleri, tuvaletleri. Müşteri gelmesin der gibi inadına.
<laughs> Güzel oldu, güzel.
Hop. Arka planda çok göz önünde değil. Hemen e, lokantaların da arka tarafına denk gelmiş oluyor. Burası güzel oldu. Orada akvaryumumuz vardı. Akvaryuma giderken çocuklar için bir oyun alanı yapabiliriz bence. Şuradan buildings, teması, miscellaneous, bunu geç. Oyun alanı dedim. Oyun alanının teması. Hmm, ne olsun burada? Gemi. Tam da böyle şey, şeyin yanında olur. Akvaryumun yanında. Ama bunun yönü hangisi? Bu galiba ya. Aynen. Hemen akvaryumun yanına da güzel gitti bence korsan gemisindeki bir tema. Ne dersin?
Gayet tatlı duruyor, bir şey söyleyeyim mi?
Güzel. Hatta başka ne ekleyebiliriz buralara? Yollarımızı yaptık. Şu Zoo Borders'ları çok merak ettim. Bu tam olarak ne? Aa, istersen kendin yapabiliyorsun Hüseyin Emir.
Ha, yani mantıklı.
Ama şu an gerek var mı? Yok. Yani ben tek tek uğraşmam burada hazırları varken. Burada ne var? Asya restoranı. Hot dog olur. Hot dog olur. Onu...
Bence de yemek yesin biraz insanlar. Gerçi restoran açtık ama
Evet, iki tane restoran var aslında ya. Hayvanatlara, hayvanatlara önem verelim oğlum. Hayvanlara önem verelim. E, mesa var.
hayvanat.
Kar. Şuradan. Şurada karlı bir yer olsun. Ama bunun girişi yok.
Allah Allah.
Yani böyle bir koy bakayım oğlum. Belki giriş önemli değildir.
Niye koyamıyorum? Ha bu bozuk, tamam. Hop.
Yani giriş yokmuş ki zaten.
Evet.
Ha buradaymış, buradaymış.
Ha. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Şunu seçelim. Buradan bir yol çekelim. Ne ekleyeceğim biliyor musun? Bak bak. Nasıl?
<laughs> Penguen.
Lan boğuldu.
Ne?
Ha yüzüyor, tamam pardon.
Oğlum yüzüyor hayvan bu, Allah Allah.
İçine bir girdi dedim, yok oldu bu hayvan galiba.
İyi iyi, yüzme efekti falan da koymuşlar.
Güzel güzel. Şimdi lokanta burası. Lokantanın yanına hemen bir tane hayvanat bahçesi temasında bir şey yapmak istemiyorum. Çünkü müşteriler rahatsız olabilir. Kaç müşterimiz oldu? Nedense kırk dokuz gibi hissettim ben. kırk iki.
dokuz daha bir sakin hocam.
Yakın.
Buraları bir çoğaltalım oğlum, bırak. Buralar biraz boş durayı.
Yap istersen. Bu ne? Bonsai ağaçları. Hop şöyle. Yani orm yani karın yanında pek mantıklı kalmadı. Aa! Bak bu güzel. Bence çok tatlı durdu. Ne dersin?
Ne yapsam nasıl olur ya?
O ne? Oyun alanı mı? Yo, bahçe. Onu bir daha döndür. Heh. Şuraya koy hemen.
Böyle oğlum, böyle olması lazım oğlum, ters değil mi?
Buraya koy, buraya işte, buraya koy. Benim olduğum yere koy. Aynen. Fark etmez o kadar ya.
Oğlum
Buraya koy ama.
ha. Bak oldu bir şey çok güzel oldu.
Hani yarım saattir affedersin de bir yerimi yırtıyorum dedim oğlum, bak buraya koy bak. Bak bura bura.
Nereye?
Yani adam gitti direkt hayvanların dibine koydu ya.
<laughs> Kardeşim hayvanlarla beraber, ya aslanlarla beraber yemek yiyecek belki. Kahve içecek insanlar.
O zaman ne yapalım? Oraya biz ağaç eklemesi yapalım. Ee, bu ne? Oyun alanı. Ya şu oyun alanlarını çok kafam karıştırıyor ya.
Biraz kafa karıştırıyor onlar.
Birch. Bu ne? Şey gibi olsun. Çay bahçesi olur ya böyle. Ağaçlarla kaplı. Buradan girdin yalnız burada güzel kazıklarsın. Neden biliyor musun? Oturuyorsun burada, hemen solunda aslanlar var.
Değil mi? Tanesi beş yüz.
Yalnız. Aha! elli ziyaretçiye ulaştık. Çok güzel. Canlar, bu arada biz bu videoyu burada bitirelim. Eğer bol bol like atarsanız bu videoya ikinci bir bölümünü çekebiliriz. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.